Merhaba, Doktor Reşit Haylamaz'ın Bizim Firavun Bir Tranizm Prototipi kitabından alıntılara odaklanacağımız bu incelememize hoş geldin. Bugün masada Ebu Cehil var. Yani Amr bin Hişam, kitapta böyle geçiyor. Yazar onu bayağı iddialı tanımlıyor. Bir tiranlık prototipi, hatta bu ümmetin firavunu diyor. Bizim amacımız ne peki? Sadece ve sadece bu kitaptaki alıntılar üzerinden gitmek. Yani Ebu Cehil'in karakteri, motivasyonları, ne yapmış, ne etmiş bunları anlamaya çalışacağız. Tekrar edelim, biz kaynağın sunduğu bakış açısını aktarıyoruz. Herhangi bir görüşü savunmak ya da yalanlamak gibi bir derdimiz yok. Öyleyse hazır mısın? Gelin bu karmaşık figürü, yazarın neden onu bir tiranlık prototipi olarak gördüğünü biraz daha deşelim bakalım. İlk olarak kim bu Ebu Cehil? Kitap nasıl anlatıyor? Şöyle diyor. Asıl adı Amr bin Hişam. Mekke'nin güçlü kabilelerinden Beni Mahzum'dan, babası da öyle sıradan biri değil, Hişam İbni Muğire. Kureyş için de o kadar itibarlı ki, öldüğü yıl Mekkeliler için bir şey olmuş, bir dönüm noktası. Takvim başlangıcı gibi yani. Olayları Hişam'ın öldüğü yıl diye anıyorlarmış. Yani bayağı nüfuzlu bir aileden geliyor. Yazar Ebu Cehil'i nasıl çiziyor peki? Zengin, Mekke liderliğine gözünü dikmiş, hırslı mı hırslı biri. Hatta fiziksel ve kişisel özelliklerine dair de ilginç şeyler var. Zayıf yapılıymış ama suratı asık, dili zehir zemberek, bakışları keskin. Güreşi seviyor ama yenilgiyi hiç kabullenemiyor. Sırtı yere gelince olay çıkarıyormuş. Yazarın tabiriyle tilki gibi kurnaz, yılan gibi sinsi.
Evet, kitapta da bu zenginlik ve aileden gelen statüyü kişisel gücü için kullandığı vurgulanıyor. Manipülasyon, rüşvet, zorbalık, hani bu tür yöntemlere başvurduğu iddia ediliyor. Hatta ilginç bir detay var. Herkesin bir dosyası vardır diye düşündüğü söyleniyor. Yani insanların zaaflarını biliyor ve bu bilgiyi onları kontrol etmek, belki de saf dışı bırakmak için kullanıyor. Yazarın çizdiği portre tam da bu. Gücü kendi çıkarı için kullanmaktan çekinmeyen oldukça hesapçı bir karakter.
Bu hırsı ve yönetim yeteneği de onu erken yaşta öne çıkarmış anlaşılan. Kitap diyor ki henüz 30 yaşındayken Darün Nedve'yi yani Mekke'nin o yönetim meclisine girmiş. O zamanlar için bu yaş gerçekten dikkat çekici. İnsanları etkilemek için ziyafetler veriyor, cömert görünüyor falan ama yazar bunun bile aslında bir strateji olduğunu ima ediyor. Hani kendine bir çevre, bir destekçi ağı kurma çabası. Kitaptaki bir anı da bunu destekler nitelikte. Kıtlık zamanı Basralı bir tüccarın da olduğu büyük bir ziyafet veriyor. Misafirler doyup kalkmak isteyince bile yok yok kimse doymadan kalkmasın bu yemekler yensin diyor. Ama altta yatan mesaj yazarın sezdirir.
Sezdirmeye çalıştığı şey bunun bile bir yatırım olduğu aslında. Geleceğe dönük bir hamle.
Aynen öyle. Peki İslam mesajı geldiğinde ne oluyor? Ebu Cehil'in tavrı ne yönde? Yazarın aktardığına göre tepkisi çok net ve hızlı.
Hemen organize bir muhalefet başlatıyor. Ukbe İbni Ebi Muayt, Şeybe İbni Rebiya gibi şehrin diğer kodamanlarını yanına çekip anında bir karşı cephe kuruyor.
Kitaba göre bu kadar sert bir muhalefetin temelinde yatan ana neden kabile rekabeti. Bu çok net vurgulanıyor. Yani kendi kabilesi Beni Mahzum ile Hz. Muhammed'in kabilesi Beni Haşim arasındaki o köklü çekişme. Yazarın Ebu Cehil'e atfettiği şu sözler var ki durumu özetliyor aslında. Diyor ki, Beni Kusay yani Haşimoğullarının kökü hicabe bizde dedi, tamam dedik. Nedve bizim dediler, ses çıkarmadık. Sancaktarlık bizde dediler, göz yumduk. Sikaye bize ait dediler, problem etmedik. Onlar ziyafet verdi, biz de verdik. Yani her alanda yarıştık, at başı gittik. Şimdi onlar içimizden bir nebi çıktı diyorlar. Vallahi işte bunu asla kabul elemem. Bu ifadeler yazarın iddiasına göre meselenin aslında bir inanç meselesinden çok bir güç ve prestij mücadelesi olduğunu gösteriyor. Kabile gururu yani. Hatta yazarın bile bile inkar diye bir başlık altında anlattığı bir olay var ki daha da çarpıcı bence. Anlatılana göre Ebu Cehil, Ebu Süfyan ve Ahnes İbni Şerik gibi Mekke liderleri geceleri gizlice Hazreti Muhammed'in evinin oralara gidip Kur'an dinliyorlarmış. Gizli gizli. 3 gece üst üste farkında olmadan aynı şeyi yapıyorlar ve dönüşte karşılaşıyorlar. Birbirlerine söz veriyorlar bir daha gelmeyelim diye ama yine geliyorlar. Üçüncü karşılaşmadan sonra Ahnes dayanamayıp soruyor. Önce Ebu Süfyan'a sonra Ebu Cehil'e gidip ne düşünüyorsun duydukların hakkında diye. Metne göre Ebu Süfyan, vallahi duyduklarım hakikat gibi bir şey söylüyor. Ebu Cehil ise yine o kabile rekabetine bağlıyor işi. Ahnes'e diyor ki, Muhammed'in doğru söylediğini biliyorum ama biz Beni Mahzum'la Beni Haşim şeref yarışındaydık. Onlar şunu yaptı, biz de yaptık. Onlar ikram etti, biz de ettik. Tam böyle başa baş giderken şimdi bizden bir peygamber çıktı diyorlar. Vallahi bunu asla kabul etmem diyor. İşte bu anekdotu yazar Ebu Cehil'in inkarının bilinçli bir politik tercih olduğu tezini güçlendirmek için kullanıyor. Yani biliyor ama kabul etmiyor diyor.
Bu kabile rekabeti meselesi gerçekten çok baskın görünüyor yazarın anlatımında. Peki bu tek motivasyon mu yoksa başka şeyler de var mı işin içinde?
Yazar evet, kabile rekabetini ve o şeref yarışını temel motivasyon olarak öne çıkarıyor gibi özellikle bu aktardığımız sözler ve anekdotlarla bunu destekliyor. Ama metinde bir de elit sınıf saplantısı diye bir bölüm var, ondan da bahsediliyor. Yani Ebu Cehil ve çevresi kendilerini Mekke'nin seçkinleri hani A takımı olarak görüyorlar. Bilal, Ammar, Habbab gibi daha mütevazı kökenden gelen, kölelikten azat edilmiş Müslümanları küçümsüyorlar, ayak takımı gözüyle bakıyorlar. Hatta iddiaya göre Hazreti Muhammed'den kendileriyle konuşurken bu kişileri yanından uzaklaştırmasını falan istiyorlar.
Yazar bu tavrı firavunların o kendini üstün görme haline benzetiyor. Dolayısıyla evet, kabile rekabeti var ama bir yandan da mevcut sosyal düzeni koruma, kendi elit statülerini sürdürme isteği de önemli bir faktör olarak sunuluyor kitapta.
Peki bu kadar net bir karşı duruş sergileyen biri, yazarın aktardığına göre hangi yöntemlere başvurmuş? Yani bu mücadelesi nasıl şekillenmiş? Yazar diyor ki Ebu Cehil'in muhalefeti çok yönlüydü. Yani sadece lafta kalmamış. Sözlü saldırılar, alay etme, karalama kampanyaları. Mesela Nadir İbni Haris diye biri varmış. Eski İran, Arap hikayelerini falan iyi biliyor, onu kullanmış. Hazreti Muhammed Kur'an okuduğunda Nadir İbni Haris de hemen kendi bildiği eski masalları anlatmaya başlıyormuş. Sonra da dinleyenlere dönüp hangimizinki daha güzel diye soruyormuş. Bu açıkça Kur'an'ın etkisini kırmaya yönelik bir karşı propaganda çabası olarak sunuluyor kitapta. Bir de İsra ve Miraç olayı var. Buna verdiği tepki de yazarın çizdiği portreye çok uyuyor. Haberi duyar duymaz bunu Hazreti Muhammed'i halkın gözünde küçük düşürmek için müthiş bir fırsat olarak görüyor. Hemen Kabe'ye koşuyor. "Ey Kabeoğulları, çabuk gelin, önemli bir haber var" diye bağırarak milleti topluyor. Amacı ne? Muhammed'in bir gecede Kudüs'e gidip geldiği iddiasını yaymak, onunla alay etmek, hatta bu yolla en yakınındaki Hazreti Ebubekir'i bile ondan soğutabileceğini umuyor. Ama planı tutmuyor. Hazreti Ebubekir haberi getirenlere hiç tereddüt etmeden o meşhur cevabı veriyor. Eğer bunu o söylüyorsa doğrudur. Ben onun sabah akşam gökten haber getirdiğine inanıyorum da Kudüs'e gidip gelmesine mi inanmayacağım diyor. Yazar bunu Hazreti Ebubekir'in sarsılmaz sadakatinin, Ebu Cehil'in de planının suya düşmesinin bir göstergesi olarak aktarıyor.
Tabii iş sadece sözlü saldırı ve propagandayla kalmıyor. Kitapta fiziksel şiddet ve işkence iddiaları da geniş yer tutuyor maalesef. Yazarın anlatımına göre Ebu Cehil kendi akrabalarına bile Seleme İbni Hişam ve Ayyaş İbni Ebi Rabiya'ya, ki bunlar kardeşi ya da üvey kardeşi oluyor, sırf Müslüman oldular diye işkence ediyor. Hatta Medine'ye hicret etmiş olan Ayyaş'ı annesinin üzüntüsünü bahane edip kandırarak Mekke'ye geri getiriyor ve orada hapsediyor. Böyle iddialar var. İslam tarihindeki ilk şehitler olarak bilinen Ammar'ın anne babası Yasir ile Sümeyye'nin ölümlerinden de doğrudan sorumlu tutuluyor. Bu çok bilinen bir olaydır. Bir de Zinnire isimli Müslüman bir cariye var. Gözleri kör olana kadar işkence ettiği, sonra bunu putları Lat ve Uzza'nın cezası olarak yorumladığı anlatılıyor ama sonra kadının duasıyla gözleri tekrar açılıyor. Ebu Cehil ise bu durumu sihirbazlık deyip geçiştiriyor, inkarına devam ediyor. Yazar bu örnekleri o tiranlık tezini desteklemek için kullanıyor tabii. Zulüm iddiaları bunlar.
Kabe'de namaz kılan Hazreti Muhammed'in üzerine deve işkembesi atılması olayı, bunun arkasındaki isim de yine Ebu Cehil olarak belirtiliyor kitapta.
Yazar, bu olayın hiç beklenmedik bir sonucunun olduğunu, Hazreti Hamza'nın Müslüman olmasına vesile olduğunu anlatıyor. Avdan dönen Hazreti Hamza olayı duyunca deliye dönüyor, doğruca Kabe'ye gidiyor, yayıyla Ebu Cehil'in başını yarıyor ve işte ben de onun dinindeyim, gücü yeten varsa gelsin diye meydan okuyor. Hatta ilginç bir detay var. Ebu Cehil'in kendi kabilesinden adamlar Hazreti Hamza'ya saldırmaya kalkınca, "Durun, Ebu Umara'yı bırakın, vallahi ben bugün onun yeğenine çok ağır hakaret ettim" diyerek ortamı yatıştırmaya çalıştığı söyleniyor. Ama yazar bunun aslında Hamza gibi güçlü bir savaşçıyı karşısına alma korkusundan kaynaklandığını ima ediyor.
Muhalefetin bir başka boyutu da ekonomik baskı. Yazar buna da değiniyor. Özellikle o 3 yıl süren boykot, yani tecrit dönemi. Bu dönemde Beni Haşim ve onlara destek veren Beni Muttalip kabileleri, Şibi Ebi Talip denen bir mahallede tamamen dışlanıyor, sosyal ve ekonomik olarak. Alışveriş yasak, evlilik yasak. Metinde anlatıldığına göre Müslümanlar ve destekçileri korkunç bir açlık ve sefalet çekiyorlar. Yazar, Ebu Cehil'in bu boykotun en sıkı takipçilerinden biri olduğunu, Şibe giden yolları kontrol edip hani gizlice yiyecek falan ulaştırılmasın diye bizzat çaba gösterdiğini iddia ediyor. Bir de şu olay var, Mekke'ye mal satmaya gelen İraçlı bir tüccarın deve parasını vermiyor. Adam Kabe'de bağırıp yardım isteyince Hazreti Muhammed duruma el koyuyor, Ebu Cehil'in kapısına dayanıyor ve rivayete göre Ebu Cehil korkudan hemen parayı ödüyor. Sonra soranlara da Muhammed'in yanında öyle heybetli şeyler gördüm ki vermesem beni paramparça edeceklerdi gibi bir açıklama yapmış. Yazar bu tür olayları hem Ebu Cehil'in zorbalığını hem de yeri geldiğinde nasıl geri adım atmak zorunda kaldığını göstermek için kullanıyor.
Anlattıklarına bakılırsa iş sadece baskı, boykot falan değil. Suikast girişimleri de var sanıyorum, değil mi? Yazar bunlardan da bahsediyor mu?
Evet, bahsediyor. Kitapta birkaç girişimden söz ediliyor. Bir tanesi Kabe'de namaz kılan Hazreti Muhammed'e saldırmaya yelteniyor ama anlatıldığına göre aniden korkuyla geri çekiliyor. Önüme öyle korkunç bir deve çıktı ki az kalsın beni yutacaktı dediği rivayet ediliyor. Daha organize olan ve çok bilinen plansa hicretten hemen önce Darun Nedve'de, yani o mecliste yapılıyor. Hazreti Muhammed'i öldürme kararı alınıyor. Yazarın detaylandırdığına göre toplantıya Necitli bir ihtiyar kılığında katıldığı söylenen şeytanın tavsiyesiyle bir plan yapılıyor. Hani kan davası güdülmesin diye her kabileden bir genç seçilecek ve topluca saldıracaklar. Planın uygulanacağı gece Hazreti Muhammed evden ayrılıyor, yatağına Hazreti Ali yatıyor. Suikastçılar eve girince Hazreti Ali'yi bulup şaşırıyorlar. Bu olayı da yazar hem ilahi korumanın hem de Ebu Cehil'in planının boşa çıkmasının bir örneği olarak sunuyor.
Peki diplomatik yollarla mücadele etmiş mi? Yani Mekke dışına yönelik hamleleri olmuş mu?
Olmuş, evet.
Habeşistan'a hicret eden Müslümanları geri getirme girişimi var. Yazar bunu önemli bir diplomatik hamle olarak anlatıyor. Kardeşi Abdullah İbni Ebi Rebi'a ve o zamanlar henüz Müslüman olmayan Amr İbnil As'ı değerli hediyelerle Habeş kralı Necaşi'ye gönderiyor. Metne göre elçiler önce saraydakileri hediyelerle etkilemeye çalışıyorlar. Sonra kralın huzuruna çıkıp Müslümanları kötüleyerek iadelerini istiyorlar. İşte atalarının dinini terk ettiler, yeni bir din uydurdular, sefih gençler bunlar falan diyorlar. Ama Hazreti Cafer'in yaptığı o etkili savunma, İslam'ı anlatması, özellikle Meryem suresinden ayetler okuması Necaşi'yi çok etkiliyor. Yazar, elçilerin ertesi günde Hazreti İsa hakkındaki inançları üzerinden Müslümanları zor durumda bırakmaya çalıştıklarını anlatıyor. Fakat Hazreti Cafer'in İslam'ın Hazreti İsa'ya bakışını net bir şekilde ifade etmesiyle bu girişim de boşa çıkıyor. Bu olay, Ebu Cehil'in nüfuzunu Mekke dışına taşıma çabasının başarısızlıkla sonuçlanması olarak yorumlanıyor kitapta.
Hicretten sonra peki? Müslümanlar Medine'ye yerleşince durum ne olmuş? Ebu Cehil'in tavrı değişmiş mi yoksa devam mı?
Kitaba göre tavrı hiç değişmemiş, gerilim aynen devam etmiş, hatta artmış diyebiliriz. Ebu Cehil'in Medine'deki Müslümanlara ve onlara destek veren kabilelere tehdit mektupları gönderdiği belirtiliyor. Mekke kervanlarına yönelik Müslümanların yaptığı keşif seferlerine, yani seriyelere karşı çıktığı da anlatılıyor. Mesela Hazreti Hamza komutasındaki bir Müslüman birliğiyle Ebu Cehil komutasındaki bir Kureyş kervanı Seyfülbahr denilen yerde karşılaşıyor. Ama araya girenler oluyor, çatışma çıkmıyor. Bu tür olaylar gerilimin adım adım Bedir Savaşı'na doğru tırmandığını gösteriyor aslında.
Ve en sonunda Bedir Savaşı. Yazar Ebu Cehil'i bu savaşın başlamasında nasıl bir yere koyuyor? Kilit bir figür mü onun gözünde?
Kesinlikle. Kitap onu Bedir'in fitilini ateşleyen kişi, hatta adeta mimarı olarak sunuyor. Mesela Hz. Muhammed'in halası Atike'nin gördüğü o uyarıcı rüya var ya, Mekke'nin başına gelecek felaketi haber veren. Ebu Cehil bu rüyayla alay ediyor. Daha da önemlisi, Ebu Süfyan'ın kervanı kurtulunca Ebu Süfyan Mekke ordusuna haber gönderiyor, geri dönün tehlike geçti diye. Fakat Ebu Cehil, yazarın aktardığına göre buna şiddetle karşı çıkıyor. Ordunun Bedir'e yürümesi için bastırıyor.
Vallahi Bedir'e varmadan, orada şölenler düzenlemeden geri dönmeyiz. Bütün Araplar bizim bu yürüyüşümüzü duymalı, bizden korkmalı dediği rivayet ediliyor. Tam bir gövde gösterisi yani. Hatta savaşa katılmak istemeyen, tereddüt eden Ümeyye İbni Halaf gibi isimleri bile tahrik ediyor. Yanına kadınların kullandığı bir tütsülük gönderip al bununla oyalan sen artık kadın oldun gibi aşağılamalarla savaşa katılmaya zorladığı iddia ediliyor. Yani yazar onun kibrinin ve gösteriş merakının orduyu geri dönülmez bir yola yani savaşa sürüklediğini öne sürüyor.
Bedir'deki rolü ve sonu nasıl anlatılıyor peki kitapta? Savaşta fiilen ordunun lideri konumunda olduğu belirtiliyor. Hatta savaştan hemen önce Kabe'nin örtüsüne yapışıp dua ettiği anlatılıyor. Şöyle dediği rivayet ediliyor. Allah'ım iki ordudan hangisi akrabalık bağlarını daha çok koparan ve daha zalim ise onu bugün helak et. Allah'ım hangimiz sana daha sevimliyse, kim haklıysa ona yardım et gibi iddialı sözler. Yazar bu duanın aslında kendi aleyhine döndüğünü ima ediyor tabii.
Kitap Bedir'deki ölümünü de bayağı detaylı ve dramatik bir şekilde anlatıyor. Anlatıldığına göre savaş sırasında Ensardan iki genç Muaz İbni Amr ve Muaz İbni Afra isimleri geçiyor. Abdurrahman İbni Avf'a soruyorlar, amca bize Ebu Cehil'i gösterir misin diye. Duyduk ki Resulullah'a hakaret ediyormuş. Onu görürsem yemin olsun ya o beni öldürür ya ben onu diyorlar. Böyle bir kararlılıkla Abdurrahman İbni Avf işaret edince iki genç adeta şahin gibi üzerine atılıyorlar. Onu atından düşürüp ağır yaralıyorlar. Can çekişirken de Abdullah İbni Mesud buluyor onu. İbni Mesud biliyorsun Mekke'deyken Ebu Cehil'den çok çekmiş, zayıf yapılı biri. Yazarın aktardığına göre İbni Mesud onun göğsüne çıktığında bile Ebu Cehil kibrinden bir şey kaybetmiyor. Ey koyun çobanı, çok yüksek bir yere çıktım diyor. İbni Mesud, Allah sonunda seni rezil etti mi ey Allah düşmanı diye sorunca da cevabı şu: ne var bunda? Kavminin öldürdüğü bir efendiden başka neyim ki? Keşke beni sıradan çiftçiler değil de daha soylu biri öldürseydi. Son nefesinde bile Muhammed'e söyle ona benden daha dişli bir düşman görmemiştir dediği rivayet ediliyor. İnanılmaz bir kibir yani son ana kadar. Sonrasında İbni Mesud tarafından başının kesildiği anlatılıyor. Hz. Muhammed'in de daha sonra onun cesedini arattığı ve bacağındaki eski bir yaradan teşhis ettiği gibi detaylar da var metinde.
Gerçekten de kitap boyunca çizilen portre çok tutarlı. İnatçı, kibirli, güce tapan ve İslam'a karşı son ana kadar direnen bir düşman figürü. Yazarın bu ümmetin Firavun'u benzetmesi de bu portreyi özetliyor sanki.
Ama yazar hikayenin sonunda ilginç bir ironiye de dikkat çekiyor, değil mi? Ebu Cehil'in bu kadar katı olmasına rağmen ailesinden birçok kişinin sonradan Müslüman olması.
Uhud'da, Hendek'te Kureyş süvarilerinin komutanı. Ama Mekke'nin fethinden sonra af dileyip Müslüman oluyor ve hayatının geri kalanını tamamen İslam'a hizmete adıyor. Tam bir dönüşüm. Kitapta şöyle bir rivayet var. Müslüman olduktan sonra Kur'an'ı eline alıp yüzüne sürerek Rabbimin kelamı, Rabbimin kelamı diye ağladığı anlatılıyor. Daha sonraki fetihlerde büyük kahramanlıklar gösteriyor ve sonunda Yermük Savaşı'nda oğlu Amr ve bazı amcalarıyla birlikte şehit oluyor. Bu durum, babası Ebu Cehil'in kitapta çizilen o karanlık mirasıyla tam bir tezat oluşturuyor. Yazarın dikkat çektiği çok önemli bir dönüşüm öyküsü bu.
Evet, Doktor Reşit Haylamaz'ın kitabından aktardıklarımızla ortaya çıkan Ebu Cehil portresi işte böyle. Hırs, kabilecilik gururu, statü endişesi, bunlarla beslenen şiddetli bir muhalefet ve Bedir'de son bulan bir hayat.
Yazarın kitabın başlığında da kullandığı o tiranlık prototipi iddiası da işte bu aktardığımız olaylarla gücün kötüye kullanılması, zulüm, işkence, manipülasyon, ekonomik baskı, suikast planları bunlarla desteklenmeye çalışılıyor kitap boyunca. Firavun benzetmesi de hep bu bağlamda kullanılıyor.
O zaman sana son bir düşünce bırakalım. Yazar bir yanda Ebu Cehil'in o son nefesine kadar süren inadını, kibirini, düşmanlığını anlatıyor. Diğer yanda ise en yakınlarının, hatta babasının mirasını en güçlü şekilde taşıyan oğlu İkrime'nin zamanla nasıl bambaşka bir yola girdiğini, İslam uğruna canını feda ettiğini gösteriyor. Yazarın sunduğu bu keskin karşıtlık, inançların, bağlılıkların, hatta böyle köklü görünen düşmanlıkların bile nasıl değişebileceği, dönüşebileceği hakkında bize ne düşündürüyor acaba? Bu dönüşümler, kaynağın anlattığı o çetin mücadelenin belki de en şaşırtıcı, en umut veren yönlerinden biri, değil mi? Bizimle bu incelemeyi paylaştığın için teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine analizde görüşmek üzere.